Merhabalar dostlar, yeni bir videoyla aranızdayım. İlk tanıtacağımız hisse Bursa Çimento Fabrikaları AŞ. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Bursa'yı en son 19 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 19 Şubat'ta bu cimde neler olmuş? Ki 17 Şubat'a denk geliyor arkadaşlar. Çimento sektörünü bildiğiniz gibi arkadaşlar iyi bir hareketlenme yaptı depremle beraber. Akabinde de ister istemez aşağı doğru bir düzeltme beklentimiz dahilinde ki zaten bakın daha önce siyah trend çizgimizi çizmiştik. Tepelerden bu yeni değil arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 aydır olan bir trend çizgisi. Hisse arkadaşlar bunun üzerine attığından dolayı ister istemez bir düzeltme. Ha, beklentim neydi benim de onu da söyleyeyim şu yükselişten sonra. Siyah trend çizgisinden onay alıp gelmesi ama büyük ihtimalle Fibonacci'nin %50 seviyesi arkadaşlar bizim için bir dönüm noktası olmuş mu? Hemen bakalım nereden dönmüş. 0.38 seviyesinde arkadaşlar. Yani şu seviyeden 6.69'a yakın bir seviyeden ki değer olarak kaç? 6.74 arkadaşlar. 6.69 yani hemen hemen yakın 0.38 seviyesinden dönüş gerçekleşecekmiş gibi gözüküyor. Burası da önemli. Ha, hedef neresi? Hedef tekrar arkadaşlar. Hatta sildik, şunu tekrar koyalım. Hedef arkadaşlar 13.86 ve normal nihai hedefi de arkadaşlar 19.66. Ha, yeni bir hikaye gelmeyene kadar da 29.04'ün üzerinde çıkma ihtimali oldukça zor gözüküyor. Çimento sektörü için genel bir kanal arkadaşlar. Bu yükseliş, buna benzer yükselişler için bu tür yorumlar yapılabilir diye düşünüyorum. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Şimdi yeni bir direnç ve desteğimiz artık oluşmaya başladı. Hedefler çıktıkça, fiyatlar gerçekleştikçe hedef ve dirençler, destekler çıkıyor. 10.32 bizim için şu aşamada arkadaşlar bir direncimiz. Yükselemediği bölge 8.38 var. Destek olarak da arkadaşlar şu aşamada en yakın destek olarak karşımıza çıkan 2 gündür düşemediği bölgeye bakalım. 6.74 arkadaşlar denk getirebilecek, evet 6.74 2 gündür düşemediği bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar birkaç tane daha destek var ama onlar şu aşamada hatta yapalım. Biraz zor gelecek ama zor gelmesini düşündüğüm yer 5.14. Şimdi hissede arkadaşlar dediğimiz gibi iki tane siyah trend çizgisi var. Biri tepelerden giden, biri diplerden giden. Hisse şu aşamada bu aralarda gidiyor. Direncimiz 8.38 dedik, 10.32 desteğimize baktığımız zaman 6.74, 5.14, 4.49 ve 4.02 de bizim için destek noktaları olarak karşımıza çıktı. Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil, yeşil olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaç? 6.80. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi 6.80 ve hissemiz arkadaşlar büyük bir başarıyla üzerine tutunmaya başlamış. Yani 20 günlük hareketli ortalamayı arkadaşlar tutturmuş. Hem 20 günlük hareketli ortalama hem de Fibonacci'nin 0.38 seviyesi olan bölge arkadaşlar bizim için anladığım kadarıyla iyi bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Hacim de zaten yükselirse şu aşama düşüşten sonraki hacimden sonra yükselirse daha da iyi konumlara gelir. Ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu.
Gelelim fiyat hacme, bakın burada ufak da olsa bir sıkıntımız var. Tepe noktasındaki hacim arkadaşlar 34 milyon lot. Şöyle düşünüyoruz. Hani gerçi daha yerine gelmemiş ama fiyat yükseldikçe düştükçe arkadaşlar 73 milyon nota kadar çıkıyor. Aslında burada çok da ciddi bakmamak lazım. Günlük hacim bizim için de en garantisi şuradan bakmak. Dipteki fiyat arkadaşlar 10 milyon 500 bin lot, tepedeki nokta 34 milyon. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Ha şöyle günlükte baktığımız zaman fiyat düşerken de hacmin düşmesi şurada her ne kadar ortalama yansımamış olsa da bizim için olumlu arkadaşlar. Yani Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi beraber olumlu diyelim. Gelelim İhlas Yayın Holding'e. O İhlas Holding'i de en son 15 Şubat'ta değerlendirmişiz. 15 Şubat tam da şurası karşımıza çıktı. O zamanki direncimiz 0.89 arkadaşlar. Baktığımız zaman hissede arkadaşlar genel ihlasların hepsinde bir düşeni kırma durumu söz konusu ama tabi düşeni kırıp kalmışlar orada. Daha da yükselmek için biraz daha fırın ekmek yemeleri lazım ki hacim de arkadaşlar oldukça iyi, bakın onu söyleyeyim. Şurada bir hareketlenme, bir kıpırdama var ihlaslarda, onu da söylemekte fayda var. Ha, bunu dönem dönem yapıyor mu ihlaslar? Yapıyor arkadaşlar. En son şurada yapmış mesela, bakın burada da son 2-3 günde baktığımızda kıpırdama var ama buradaki hacime baktığımız zaman günlük ortalama hacim neresi? Burada 25 milyon 34 milyon lot. Burası arkadaşlar 31 milyona 52 milyon lot. Yani 10 günlük ortalama hacim ve günlük hacim 52 milyon lot arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü. Hani yukarı doğru yeni bir hareketin başlangıcı olma ihtimali var. Bu da bizim aklımızda bulunsun arkadaşlar. Yani bir şeyler vaat ediyor gibi ama neticede ihlasa da çok da güvenmek lazım, güvenmemek lazım arkadaşlar. Holding olarak arkadaşlar. Şimdi holdingden kastım şu senet bazında arkadaşlar. Şimdi hemen bunu şöyle bir bakalım. Dedik 15 Şubat'ta en son değerlendirdik. Direncimiz kaç yapacağız şu aşamada? Direncimizi aslında 1.01 yükselemediği bölge bizim için şu aşamada direnç olduğu için 1.02 diyebileceğimiz bir direncimiz var. Destek olarak da arkadaşlar düşemediği bölge aslında şurası daha garanti. 0.89 0.90 desteğimiz de var gözüküyor. Aşağıda da 0.73 ara destek var ama şu anda yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani çok fazla çizgi olacak. 0.89 altında da 0.73 olarak karşımıza çıktı. Aslında bu ihlas hisselerinde arkadaşlar oldukça iyi hedefler veriyor. Teknik anlamda baktığımız zaman mesela çanağına baktığımızda burada çanağın sol tarafındaki tepe noktası 1.48 arkadaşlar, çanağın sol tarafı. Hedeflediğimiz bölgede 2.90 karşımıza çıkıyor ki bugünkü değerine yaklaşık 3 katı bir potansiyele sahip gözüküyor. Ha, bunu tek başına yeterli mi değil. Hacimle beraber ki hacimle gelmeye başlamış bakın. En yüksek olduğu dönemdeki o günlük hacme baktığımız zaman arkadaşlar tam tepe noktasında. Burada arkadaşlar 113 milyon. Fiyat şu andaki hacme baktığımız zaman 71 milyon. Aslında %70'ine yakın bir hacim yakalamış gibi gözüküyor. Ortalama hacime baktığımız zaman bu dönemde en yüksek hacim 64 milyon ortalama. Şu anda buraya baktığımız zaman 30 milyon. Bu da yarı yarıya yakınlaşmış arkadaşlar. Yani hissede bir hacim artışı olmuş da bu haftada buna bakmak lazım. Bu hafta kritik. Eğer ciddi bir hacimle beraber yükselmeler peş peşe gelirse arkadaşlar gideceği yerler az önce dediğimiz gibi 3 katı olan yaklaşık 2.20'ler miydi 50'ler miydi bakalım hemen bir daha arkadaşlar şuradan.
2.90'lar arkadaşlar. 2.90'lar bizim için hedef olmaktan çıkıp ulaşılabilecek yerler de olabilir belki ileriki günlerde. Neyse, direnç ve destekleri söyledikten sonra, hatta direnci söylemedik. 1.02, 1.07, 1.16, 1.27 ve 1.9. Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar alt tarafta bir daralma söz konusu. Bu da bizim için olumlu bir durum olarak çıkma ihtimali var. Neden? Hem yukarı hem de daralma arkadaşlar sert bir hareketin habercisi olarak karşımıza çıkabilir. Burası da önemli. Bunu da söylemekte fayda var. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? Hemen şöyle bakalım. Bollinger Bandı'nın orta noktası 0.85, fiyatımız 97 arkadaşlar. Yaklaşık olarak da %15 üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Ha, bu düzeltme arkadaşlar, bakın şu hareketlerin düzeltme neden Bollinger Bandı'nın çok fazla dışına çıkarsa isterseniz aşağı doğru düzeltiyor. Bu da takip edilmesi gereken bir nokta. Bu yüzden arkadaşlar Bollinger Bandı'nda ciddi bir sıkıntı yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacimler 11 milyon lotlardan şu anda 30 milyon lotlara çıkmış 10 günlük ortalama hacimler. Bu da fiyat yükselirken hacmin artması, bu da bizim için olumlu. Yani şu aşama arkadaşlar Bollinger'li hacim oldukça olumlu. Ichimoku olumsuz olsa da arkadaşlar bir daralma sert hareketle beraberine getirebilir. Hacim de eğer aynı yöne devam ederse bu da olumluya dönme ihtimali var. Gelelim Kordsa'ya arkadaşlar. Kordsa'da en son baktığımız zaman 15 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 15 Şubat'tan beri neler olmuş Kordsa Teknik'te? 15 Şubat tam da neresi? Bakın tam da burası. Bakın şuradaki yeşil barımız. Şimdi direncimiz kaçmış? 90.91 gelmişiz. Direncimize vurmuş. Aşağı doğru bir yönelim gerçekleşmiş gözüküyor. Destek olarak da şu aşamada açıkçası 69 bizim için kısmen destek olabilecek bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. 69 da bizim elimizin altında bulunsun. Diğer bir desteğimiz 61.37, 56.39 ve 52.55'te bizim için bir destek noktası. Dediğimiz gibi 90, 91 ile 103'te bizim için direnç. Şimdi hissede şöyle bir mavi trend bölgesi var. Bu mavi trend bölgesinin arkadaşlar böyle gitmesi, biz içine girmesi bizim için olumlu, onu söyleyelim. En azından bir öngörülebilirlik var arkadaşlar. Evet, şuradan alanlar için çok olumlu değil yüzlerden ama arkadaşlar en azından şunu biliriz ki 63 ile baktığımız zaman 93 arasında ideal zamanlarda bir hareketlenme söz konusu olacak. Bu arada gidip gelecek. Veya bu da bizim için takip edilmesi gereken bir bölge diye düşünülebilir. Şimdi hemen Ichimoku Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor ama arkadaşlar baktığımız zaman yön yukarı. Bu yönün yukarı olması bizim için avantaj teşkil etme ihtimali var. Ki daralmayla beraber sert bir hareketi de gündemimize getirebilir. Ama içeri şu an diyeceğiz teknik olarak arkadaşlar Ichimoku bulutu olumsuz olarak karşımızda durdu. Ama tabii ileriki günler için iyi bir sinyal de veriyor.
Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? 75.73 arkadaşlar. Fiyatımız kaç? 76.95. Yani burun farkıyla üzerine kapatmış. Zaten şurada görüyorsunuz bakın siyahlı kırmızı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu bir olarak karşımıza çıktı. Ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger Bandı da olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim hacme bakalım arkadaşlar. Hacim'in dip noktasına hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Dip noktasına baktığımız zaman 1 milyon lot arkadaşlar, tepeye doğru çıktıkça 2,5 milyon, fiyat yükseldikçe hacmin de yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor burada söyleyebiliriz. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger, pardon Ichimoku arkadaşlar olumsuz, Bollinger ve hacim olumlu ama tabii Ichimoku bulutun şurasında unutmamak lazım diyelim. Ve gelelim arkadaşlar bu videomuzun son hissesi, evet, Kardemir A'ya bakalım. Kardemir A'da neler gözüküyor? Kardemir A'yı da en son 15'inde arkadaşlar değerlendirdik, 15 Şubat'ta. Peki 15 Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Bakın tam da şurası. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar mevcut duruma göre direncimiz 20.35'miş ama direncimiz yukarı doğru aşmış. Şu an hedeflediği bölgelere doğru yavaş yavaş gidiyor. Hedeflediği bölge kaçtı arkadaşlar? 22.67 ve 22.67 oldukça sert bir şekilde geçmiş. Şimdi hikayenin son noktası olan 31.81'e kadar bir gidişat söz konusu olabilir. Burada da takip bizim için yani ideal bir ortam sağlayabilir arkadaşlar ama şimdi hissede başka bir trend oluşumu var mı? Şu aşama açıkçası yeni bir trend oluşumu yok ama hedeflediği bölgede hemen şöyle trend bazına baktığımız zaman hedeflediği bölgede arkadaşlar şu aşama siyah trend çizgisi, aşağıda da mavi trend çizgisi var. İkisi de zaten birbirine paralel. Şu aşama gidebileceği yerler 24'lü 25'li seviyelerden fazla olmama ihtimali var. Ha gider mi? Gider arkadaşlar. Ciddi bir hacim gelirse gider ama şu anda bizim için ideal olan şurada arkadaşlar yukarıya doğru gitmesi, yani yukarıyla şu mavi bantla siyah bant arasında bir dalgalanması ideal olan. Çünkü en azından öngörülebilir, artırabilir bir durum. Şimdi destek olarak da karşımıza ne çıkıyor? Direnci belirledik. Destek olarak da şu aşamada 18.99 desteğimiz var. Altında 14.13 desteğimiz var. Şu diğer destekleri şu aşamada görmeyelim arkadaşlar. Bunlar geçmişten gelen destekler. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Peki bunlar direnç ve destekleri saydıktan sonra hemen Ichimoku, Bollinger ve olma ihtimali olan yerleri söyleyelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Hatta yükseliş evet ufak bir ara vermiş. Neden? Buradaki yataylık arkadaşlar yani yükselişin devam etme arzusunu biraz daha azalttığını gösteriyor. Ama neticede yeşil, yeşil olması bizim için olumlu, onu söyleyelim. Ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı orta noktası 18.71. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger olumlu dedikten sonra gelelim arkadaşlar fiyat hacmi. Bakın dip noktasındaki hacmimiz ortalama 10 günlük hacmimiz 8 milyon lot. Tepeye doğru çıkmış 19 milyon lot. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Bu da yükseliş trendini destekliyor. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim üçü beraber yükseliş trendini destekliyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.